Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. 2 saatten beri video çekiyorum. Ellerim yoruldu birazcık. Birazcık da uykum geldi.
Ama çok şanssız.
Ama hala çekiyoruz. Ya şanssız, şanssız 24 kilo alıyorum. 21.
Ama son adam nasıl vurdu biz kaydaki kaneteyle? O şanssız değil mi?
Biz ortadan kalıyoruz ya. Benim uçak skills'im her şeyde geliyor lan.
Çok kişi var ya.
Evet ya, ismini birisi Victor yapmış, kıyafeti yok ama Victor gibi oraya. Dedim ya. Çok uykum. 2 saatten beri canlı yayındayız. Ay canlı yayın diyorum. 2 saatten beri video çekiyorum. Şu an saat kaç var baksana.
Şu an saat 1'e 10 var.
Valla.
Son el. O yüzden iyi oynayalım.
12:52 de. Yani olacak. Bir de ona olacak.
Gel benim yanıma gidelim.
Buraya ilk defa geldim. Yok geldim.
Bana buraya.
O geldim.
Gel yanıma.
Baba diyorsun ki uzaklaşıyorsun, ondan sonra diyorsun ki. Tamam.
Yanıma gel.
Ama geldin ama gitti. Baba. Kaç. Kaç.
Tam tepeye
Vurdum ki ben. Lan bu kim?
Kanka sen zannettim biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Alıyor uçarak geliyor. <laughs>
O kim ki?
Beni çeksene. Dedim belki. Para var.
Mermi kalmadı.
Beni vurdu.
Çok iyi döneceğiz ha.
Vurdum. Gel yanıma.
Çok arada kaldım. Şunu vur. Şunu vur. Mermi değiştiriyor. Ne yapıyorsun ya?
Vay amık. Doğru.
Yumruk atacağım lan. La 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 la.
Gel şeye. Niştein'e.
<laughs> Atlıyorum ben. Atladım.
Ne kadar çok Arap var ya oyunda.
Keşke Arapları Michelin çağırsaydık.
Hiç Türk gelmedi biliyor musun artık? Şu yanda.
Çok var Arap. Acaba bizim şey mi değiştirelim?
Bir Türk istiyorum, bir Türk.
Hani bölge seçiyorsun ya, bölge.
Ha?
Acaba o bölge mi değiştirelim?
Hadi lan, bir tane bir Türk gelmedi, geçmedi.
Sen nereye atladın?
Yanına. Adam.
Allah Allah.
Arap.
Değil Arap.
Yat aşağı.
Arap değil.
Arap.
Değil.
Arap ya.
Oğlum ismi niye Arap diyor o zaman?
Ha?
İsmi niye Arap değil?
Arap yazıyor.
İsmi Arap, Arap diyorsun.
Arap ismi. Araba.
Arap.
Dur M24 de vuracağım.
Hayır hayır, normal oyna. Son elimiz çünkü şey yok. Düzgün oynuyor.
Ben turbomu açıyorum ya bundan sonra. Bu da Arap.
Tamam. Bunu görmedim. Yok bu da değil.
Arap.
Oğlum böyle isim Arap olur mu? Nüfus kağıdına bakıyorsun oğlum Arap.
Türk mü? <laughs> Türk değil. Türk de değil.
Tam yabancı yani o.
Yabancı.
Arapların Arapça işte.
Ben yabancı. <laughs> Ben tava. Bıçağını atsana, ben bıçaklayacağım Arapları. <laughs> Gel.
Sana.
Bilsene.
Biz nereye gidiyoruz? Burada adam var.
Adama doğru gidiyor. Mistende adam yok ki, burada adam var.
Bak bak adam yapıyor. Çek çek.
Adam <laughs> eziyorum. Uf, arabayla 1 vs 2. Duracağım, basacağım. İnme.
Ben sürüyorum.
Hadi.
Kese.
Hadi.
Arka.
<laughs>
Gel şimdi bu kesin. Adam oraya Gele. Kaç gele. Adam bak adam. Aa, vuramadım.
Adam.
Can bas. Yakın.
Bu Arap.
Can bas.
I got supplies.
<laughs>
Yeter daha bugün bitiremedim. Bantı. Sabahtan beri çat çat çat.
Ne?
Bant. Bant.
Üç dişli mızrağı kaç sene sonra aldı ya adam.
Ne?
<laughs>
<laughs> Ne? Bir şey anlamadım.
Üç dişli bir adam.
Mızrak.
Yani mızrağı kaç sene sonra aldı ya?
Aa, bak.
Homajere monatı.
Adam bak bir daha gelmiş aynı yere.
Ta.
İntikamını almaya gelmiş.
Öyle mi? Sen ne mi sanıyorsun?
Ama alamadı.
<laughs> Ben UMP'mi çekeyim.
Oo, bana kask getirmiş level 3. Teşekkürler. Bak su küresi var, al onu da.
Ben de elek bir. Ben de elek bir. <laughs>
Su küresi var, al onu.
Bende var sürü kırı. Bak gösteriyorum. <laughs>
Bak 4 getirmiş. Adam bize her şey getirmiş, sağ olsun.
Sağ olsun, sağ olsun.
Gel sen de. Gel.
Arabam freni tutmuyor baba. Baba. Arabam freni tutmuyor.
Senden var. Al hadi alayım, hadi gel. Gel buraya. Kalabalıklaştık bu araba gel.
Olsun bir şey olmaz.
Bak
Ezip geçeceğiz değil mi? Benim araba canım gitti benim.
sen oyna, ben oynayacağım.
Arada sırada benim canım gidiyor zaten. Senin de gitti can.
Benim de gitti işte. Ulan lan lan lan.
Help!
Ya. Adam o adam.
Vurdum ki.
Heh. İşaret edeydim.
Yok yanan yere koy da tam.
İn. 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 <laughs> Araba koltuğundan niye iniyorsun öbür taraf?
Niye? Nereden ineceğim?
Yanımda oturuyorsun, öbür taraftan binsene sen, niye ön taraftan iniyorsun?
Baygınım ya.
<sighs> Araba sürücü koltuğundan iniyor.
Ses var galiba.
Bak sana çok iyi bir pusu. Adammış. O mermi bitti.
Ulan öldüm. Havaya vuruyorlar.
Sagar. Bu da yabancı. Şaka yaptım. Bu Türk.
Haydi.
Senin kocaman kafan var.
O yüzden mi acaba headshot yiyorum?
Yok. Onlar görmüyor ki seni öyle. Saklanmalık yer. Viktörler için söylüyorum. Dur şurada.
Neresi? Ben şuraya az önce kapalı kaldı. Hadi gidelim.
Yok. Şöyle bizim arabaya doğru gidelim.
Sen kill alabildin mi? Kaç killsin?
12.
14 kişi var.
Gel.
Bekle bekle. Araba yanıyor. Ya yapma şu hareketi ya boşuna.
Adam var, ne yapayım? Benim suçum değil. Gel. Araba patlamış bizim.
Yine ölüyordum az kalsın ya.
<laughs> Ne yapıyorsun sen orada?
Saklandım yerine cam basıyorum. Ama kafam sığmadı şeye. Kapının arkasına. Çok gereksiz hareket yaptım ya.
Araba adam var. Ben niye ineyim ki? Yani süreyim ki. <laughs>
Bak. Alan azaldı. 14 kişi var. Kendimize bir yer bulalım.
Ben burada yatacağım. Adam.
Evet. Arap.
Yahya.
Yok değilmiş. Arap bayrağı var.
Yahya'yı tanıtıyorsun ya.
Yok değil ya.
Arkanda da adam var. Bak bak arkada adam var. Buradan ses geldi. Burası sen ne burada mı?
Bu da Arap.
Biz burada arkalanacağız.
Oy bize loot getirmiş kardeş.
I got supplies.
Evet şurada adam.
İki. Adam.
Bu da Arap.
Adam. Vurdum.
Son mu değil. Allah.
Sen alanın dışına çıkmışsın. Gel çabuk buraya.
Adam bak yapmış kendisine. Alan öldü ya.
Help!
Kim vurdu seni?
Alan öldürdü. Alan bu kadar çok götürmesi ne? Şuradan şuraya gidiyor.
Çık çık ölüyorsun çık.
Şuradan şuraya gidiyor. Öldüm ki.
Çağırma hakkın var mı?
Yok. Hadi baba ver ver. Kesin vermen gerekiyor.
Al.
Baba. Vermen gerekiyor baba. Sen öleceksin şimdi.
Boş boşuna öldün ya. Al.
He?
Bırak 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 bırak. Boş boşuna ölüyorsun ya.
Alanı öldüm.
Tam alan boşu boşuna işte.
Arabada gaz pedal. Win olursa çok iyi olur. Ama ben kafamdan başka hiçbir şey görmüyorum. Keşke görsün.
Keşke görsün.
Vıdı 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 vıdı.
Vıdı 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 vıdı. Allah.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu nasıl bir ses?
O nasıl bir ses?
1 ve 8
1 ve 8 attım.
Çok yedi.
Çok yedi.
İki kişi kalmış ha.
İki kişi kalmış ha.
Bunlar takım olabilir.
Bunlar takım olabilir.
Yerin güzel. Yerini değiştirme diyecektim tam ya.
Yerin güzel. Yerini değiştirmeyecektim tam ya.
Tamam.
Eğer ötekisi arkada değilse
Evet. Şu arkada değilse.
çıkmadı, orada değil.
Oradaydı adam.
Buradaydı adam, ne hızlı.
Gideyim mi oraya?
Gideyim mi oraya?
Alanı ortası.
Alanın ortası çünkü.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
Çıkma açıkta. Cam bas önce.
Cam bas.
I got supplies.
Duvar.